Evet. Bayram tatilimiz için rotamız oluşturuldu. Başlıyoruz. Evet. Pilotumuz Ramazan Aşkın bize güzergahımızı anlatsın lütfen.
Evet arkadaşlar, şu an Gonca'nın köyü Buharkent'ten yola çıktık.
Sesli biraz ama. İlçedir kendisi, köy değildir.
Belki bak böyle 10.000 nüfus.
Olsun. <laughs>
İzmir'in bir mahallesinden daha küçük.
Ya tamam, benim köyümü ne gömüyorsun şu an sen?
<laughs> Tamam. Şimdi biz Mersin'e düğüne gidiyoruz, Tarsus'a.
Evet.
Orayı da bir günde gitmek yerine dedik ki niye gezerek gitmeyelim? Yani mola vere vere gideriz. Daha keyifli olur. Arada kamp atarız. Arada şehir merkezlerinde kalırız. O yüzden
Evet, bu arada da Nisan'ın kaçındayız?
7 mi 8 mi?
7-8 Nisan biz kamp yapmaya başlayacağız.
Hadi bakalım.
Muhtemelen donacağız ama olsun, deneyeceğiz.
Evet, şimdi ilk durağımız Burdur Salda Gölü. Yeşilova ilçesine bağlı. Bir göl. Türkiye'nin Maldivleri.
Türkiye'nin Maldivleri.
Eski Maldivliği kalmış mı bilmiyoruz ama.
Ha, herkes bunu söylüyor. Gidip bir bakalım son hali neymiş.
Evet.
Güncel bir paylaşım olsun.
Evet, onu bir görelim. Orada bir kamp yapalım. Belediye bir kamp alanı var görünüyor.
Zaten belediyeler oraya el attığı için belediye işletmesinde kamping yapacağız.
Evet.
Ateş yakmak yasaktır falan diye yeme içme olaylarını ilçede halletmeyi düşünüyoruz.
Evet.
Duruma göre bakacağız.
Yakın bir ilçe var zaten, 5 kilometre.
Şu anki yolumuz 1,5 saat kadar.
Evet.
Buraya uzaklığı aynen.
Denizli üzerinden, Honaz üzerinden şeye geçilecek.
Evet. Sonra
Orada kamp yapacağız. Sonra ertesi gün Eğirdir'e, yani Isparta merkez üzerinden Eğirdir'e kamp yapmak üzere yola çıkacağız.
Isparta merkezi gezeceğiz.
Isparta'ya varmadan önce Süleyman Demirel'in bir köyü varmış. Tam hatırlamıyorum. İslamköy'dü yanlış hatırlamıyorsam ismi. O var. Isparta merkez var. Daha sonra Eğirdir Gölü var. Orada kamp yapıp ertesi gün Eğirdir Gölü etrafında bir kahvaltı yapıp Konya'ya doğru yola çıkacağız.
Konya'da kamp yapamayabiliriz.
Burada yapamayız muhtemelen. Orada bir Airbnb'den oradan buradan bir ev, oda artık neyse onu bulacağız.
Aynen. Orada 2 gün planlıyoruz çünkü Konya çok büyük, çok gezilecek yer var.
Evet.
O Kelebekler Vadisi mi deniyor?
Vadisi, evet.
Ay, oraya mutlaka gideceğiz. Onun için özel kıyafetimi bile seçtim geldim. Bakalım güzel olacak gibi.
Oradan da aynı gün Tarsus'a gideceğiz.
Düğüne gideceğiz. Ertesi gün yola çıkıp hiç durmaksızın geri döneceğiz. Çünkü kedişlerimiz bizi bekler, özlerler.
Evet.
Hadi bakalım, bize iyi yolculuklar. Burdur il sınırına girdik. Böyle aslında tek şerit bir yol. Hafiften yağmur atmaya başladı. Nasıl kamp yapacağız bilmiyorum ama en son, yani en kötü ihtimal arabada uyuruz diye düşünüyoruz. Uyuruz da. Gerçekten yorulunca uyuyabilen insanlarız ikimiz de. Şöyle.
Bayağı olsun. Salda görünmeye başlandı. Şu an çok güzel görünüyor açıkçası. Beyazlık da görünüyor yani bayağı bayağı kıyıda plajı. Bakalım yaklaşınca nasıl? Böyle küçük bir minibüsle biniyoruz.
Gel gel gel.
<laughs> Evet. Kapalı. Şimdi burada girişli bir otopark alanı yapmışlar.
Geldim hocam, yoldayım işte misafir aldım da.
Giriş ücreti 40 lira araç başı. Buradan bu küçük otobüslerle Salda Gölü'nün kenarına gidiyoruz. Kamp falan kaldırılmış. Belki sezonluktur bilmiyorum ama kampa izin verilmiyormuş. Şimdi bakalım. O kadar soğuk ki ben kazağımı giydim. Üstümde hırkam da var. Montumu giydim. Şapkamı taktım. Ramazan bile montunu giydi. Düşünün artık. Vallahi çok soğuk. Ne?
Çek orayı.
Tıngır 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 gidiyoruz. Çok esiyor. Çok soğuk. Ben şimdi 2018'de gelmiş biri olarak söylüyorum. İşte Salda'da eski hali yok bilmem ne muhabbeti. Hayır abi. Beyazlı, mavili Salda aynı Salda. Sadece izin yok. Yani bak Salda yazıları var şurada, mavi Salda yazısı. Oraya geçemezsin diyor yürüyüş alanında. Arabayla giremiyorsun. Ben geçen geldim dibine kadar girmiştim. Bunlardan bahsediyorlar. Hani Salda'nın eski Saldalığı yok. Yoksa görüntü itibariyle bence hala Maldivler. <laughs> Bence şu an mevsimindeyim.
Göle giriş yasak Çünkü şey demişti galiba.
Evet, göle girilmiyor. Ben girmiştim. Salda yazıları şunlar. Gördüğünüz gibi. Şuraya baksana, üç renk oluşmuş. Çok güzel ama çok soğuk. Böyle de bir teras gibi bir şey yapmışlar. Buradan etrafı görebilelim diye. Belediye oteli burada değilmiş. Bu karşı tarafta Kayadibi diye bir yer varmış. Oradaymış. Fakat şöyle düşünüyoruz. Belki önce köydeki apartlara bakarız. Sonra belediye oteline geçeceğiz. Belediye otelinin fiyatı iki kişi için 600 TL'ymiş. Uygun. Şöyle Tabiat Parkı girişinin oradan Allah gireceğiz.
Para vereceksek şuraya park edelim.
Bir bakacağız.
Ücretli mi?
Bilmiyorum canım, koy sen.
Şuradan park edeyim ya. Şuraya girelim.
Biz burada kalmaktan da vazgeçtik arkadaşlar. Çünkü yani çok erken daha saat. O yüzden direkt Isparta'ya devam edeceğiz.
Arkadaşlar plajın dibine girebildiğiniz yer bu Tabiat Parkı'ndaki girişmiş. Yaya ücreti 20 liraydı. Arabayı şöyle büfelerin olduğu bir yere bıraktık. Fakat 20'ye gerek duymadık çünkü süreye giremeyeceğiz. Çok soğuk. En iyisi dedik biz kaçalım, Isparta'ya devam edelim. Evet, biz Isparta'da kalacağımız yere geldik. Şöyle şöyle büyük bir oda verdiler bize. Burası neresi? Burası aslında şöyle göstereyim. Isparta ne Süleyman Demirel Üniversitesi değil mi? Üniversitenin uygulama oteli oluyor. Biz aslında öğretmen evine gidiyorduk. Bir üst sokaktaymış öğretmen evi de. Fakat o yolda bunu görünce burada park yeri de bulduk. Güzel bir otopark vardı. Dedik bir bakalım neymiş ne değilmiş. Sonra baktık. Burası geceliği iki kişi 850 lira, kahvaltı dahil. Giriş saat 3'tü. Çıkış 11'di. O biraz şey. Ama biz zaten geç geldiğimiz için sorun olmadı. Bu arada öğretmen evi de şey demişti. Kaç demişti? 900.
990.
Evet, iki kişi için 990 demişti.
Burada var 4 kişilik yer var.
Şimdi aynen. Ama o kişi başı ücret de alıyordur. Bu arada aşağıda sürekli çay ve kahve için, yani çay var ve kahve için sıcak su var dedi. Bunlar ücretsiz kullanılabiliyormuş. Hoşça kal Ramazan. <laughs> Acıktı, gidiyoruz.
Evet.
Bye. Evet, uygulama otelimizden çıktık. Ana caddede yukarı doğru yürüyoruz. <clears throat> Buradan üzüm
Üzüm pazarının olduğu, yani Isparta'nın eski yerleşim yeri. Han gibi bir yer. Cami var içinde. Pazar var.
buraya gideceğiz. Öyle birazcık bir şeyler yiyeceğiz.
Kebapçılar, yemekçiler falan.
Ondan sonra birazcık gezineceğiz. O kadar. Çok sakin, çok sessiz bir yer burası.
Evet. Güzel yerleşmişler.
Evet. Hadi bakalım.
Bunu görünmüyor.
Şemsiye de arabadaydı.
<laughs>
Yağmur atıştırıyor gibi aldık ama bakalım.
Biraz.
Şöyle kafelerin olduğu canlı bir sokağa geldik. Bakınıyoruz. Bir yer seçip oturabiliriz. Arkadaşlar burası merkezin Firdevs Bey Bedesten Kapalı Çarşısı. Bu da benim kocam Isparta'da. <laughs> Benim fotoğraf çekimi yapıyor şu an. <laughs> Burası da Saat Kulesi. Bu Saat Kulesi 2008 yılında yapılmış. Belediye başkanının işte Isparta'nın taşı toprağı altın göstergesiymiş.
Bak ne güzel çek.
Yani buradan yer altından çıkarılan bir taşın, ne taşıydı aşkım? Kara taş ve gevher taşı mı ne deniyormuş? O taşın şirketleşip artık ithalat, ihracat bir şeylerde kullanılması muhabbetiymiş.
Evet. Şurası meydan.
Çok da güzel görünüyor.
Şu bir üzüm heykeli. Bu üzüm heykelinin tanelerinin içinde Arapça bir şeyler yazıyor.
Şehir adları yazıyordu.
Ne?
Şehir adlarını gördüm ben.
Aa. İlginç. Ben başka şey. Evet, Isparta gezimiz burada sona erdi.
Hayır, daha var, Eğirdir var.
<laughs> Tabii o göl kısmı ayrı.
Diğer ilçeler, kanyon, onlar.
Şimdi ay, o merkez kısmı için söyleyeyim.
Aha davulcu.
Sahur vakti mi?
<laughs> Hayır aşkım, para topluyorlar.
Değil. Ha, pardon. Neyse.
<laughs> Bak.
Isparta çok düzgün, güzel, böyle nizami bir şehir olmuş. Yollar çok geniş, park yeri problemi yok. Ama ve lakin ben öyle bir şehir diyemem. Beğenmedim ya. Merkezini beğenmedim. Bir daha gelir miyim? Gelmem. Böyle dedim ya, kesin seneye bir şey olur. Biri buradan evlenir, buraya geliriz. Hiç belli olmaz. Ama yani gelme, soğuk, çok soğuk. Yani gerçekten şu an içimde bir tane içi tüylü tayt, üstünde bir tane daha tayt var. Kazağımın içinde de hani böyle zıbın atletimiz olur ya, onlardan var. Üstümde montum var. Gene de soğuk. Evet, şimdi gidip otelimize çay içip Survivor izleyeceğiz. <laughs>